Efendim önce bir kolyeye bakıyorum ya.
Bir tık geri alsana.
Gerçekten çok hoş bir kolye.
Yok yok. Samet Bey, bir tık geri gelelim.
Teşekkür ederim.
Pırlanta mı abi?
Evet. V V S.
Vallahi çok güzel, çok hoş duruyor.
Teşekkür ederim.
Gözüm orada şu anda, ne soracağımı unuttum gerçekten. <laughs> Çok özel bir konser, Motive konseri, albüm konseri.
Evet.
Siz de bu işin bir paydaşı oldunuz bugün.
Aynen.
Neler söyleyeceksiniz?
Ya ilk önce tabii ki Motive ve bütün ekibine teşekkür ediyoruz bizi bu geceye dahil ettikleri için. Motive çok sevdiğim bir kardeşim. Müzik açısından da çok saygı duyduğum bir kardeşim. Onunla ilk defa bu şekilde bir sahne paylaşacağız. Onun için heyecanlıyım. Ee, onun dışında ben Volkswagen Arena'ya geldiğimde iki bin on dokuzda gelmiştim. Ezhel'in konseri vardı burada.
Evet, evet, evet.
İlk kez o zaman çıktım. Bu da ikinci kez oluyor. Onun için tekrar burada sahneye çıkmak büyük bir zevk olacak.
Kendisiyle görüşüyor musunuz? Türkiye'ye dönmeyi düşünüyor mu?
Ezhel'le görüşüyorum. Ezhel'le beraber, e, iki gün, dün iki gün önce yeni şarkımız çıktı. Dayanamam.
Oo, çok iyi.
E, dinleyin. <laughs> Konuşuyorum. Türkiye hakkında çok, yani bizim takıldığımızda çok farklı şeylerden bahsettiğimiz için hiç konu oralara gelmiyor yani. Daha çok müzik, takılma falan filan, aile, hayat, onlardan bahsediyoruz ama gelmek istediğinden de eminim tabii ki. Kim...
Ya buradaki hayranlarının en büyük serzenişi Ezhel'in burada konser vermesi, tekrar geri dönmesi.
Ya ben de, ben de o hayranlara dahilim.
Vallahi mi?
Bunu ben de görmek isterim. Çok büyük bir zevkle giderim. Hatta sahneye çıkmama gerek yok. Ben seyircilerin arasında izleyeyim yani.
Efendim iki bin yirmi beş yılında sizi de çok büyük konserlerde görecek miyiz? Var mı bir turne programınız? Hadi bunu konuşalım.
Türkiye turnesi yapacağım ilk defa bu arada.
Oo.
Çünkü ilk turneye çıktığımızda Covid oldu.
Evet.
Üç konserden sonra turneyi iptal etmek zorunda kaldık. Ondan sonra da başka sorunlar yüzünden bir türlü turneyi, e, gerçekleştiremedik. Nisan ayından itibaren Türkiye turu yapacağım. İlk defa daha hiç gitmediğim şehirlere gideceğim.
Geçen sene bir problem yaşamıştınız. Bir turneniz vardı, iptal oldu.
Aynen.
Anladığım kadarıyla yani orada da teknik problemler miydi yoksa organizasyon problemleri miydi?
Aynen. Organizasyon problemleri de oldu. Birkaç böyle, ya aslında problem değil. Bunlar hep deneyim sahibi oluyoruz ve, e, daha iyi kararlar almak konusunda yönlendiriyor o hatalar bizi. Onun için öyle oldu. Biz sonuçta burada yaşamadığımız için her şeye istediğimiz gibi hakim olamıyoruz.
Değil mi?
Ama Nisan'dan itibaren inşallah çok güzel bir tur vereceğiz. Daha böyle, e, hiç gitmediğim şehirlere gideceğim. Çok dört gözle bekliyorum oradaki insanlarla bir beraber bir kopmaya yani.
Efendim turnenin içine dönem dönem ara ara da olsa Hadiseyi de katacak mıyız?
Vallahi, e, yüzde yüz. Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Vallahi mi?
Yani, e, bazı konserlerde Hadise Kraliçemiz de kesin, e, gelir diye düşünüyorum. Buradan da ha, gel yani, gel yani.
Şu an elli bin bilet sattık bence. <laughs>
<laughs> Süper. O zaman hepsine gel. <laughs>
Peki abi şimdi özellikle bazı müzik yapımcıları, e, rap yapımcıları daha doğrusu piyasadan çekildiklerini duyurmaya başladılar.
Hı hı.
En son Ebo, İbrahim Tilaver müzik piyasasından çekildiğini, artık yapımcılık yapmayacağını söyledi.
Hı hı. Hı hı.
Neler oluyor rap piyasasında?
İnanın şimdi ben sizden ilk defa duyuyorum. Biz e, Ebo'yu Hollanda'dan takip ederek hani tebrik ettik hep. Hani nereden nereye çıkardın kendini.
Evet. Evet.
Onun için ben bilmiyordum. Bırakacak mı yapımcılığı?
Evet. Dün, dün duyurdu. Twitter hesaplarından, yani X hesaplarından duyurdu efendim.
Sebebini bilmiyorum ama hani belki daha büyük projelere imza atmaya hazırlanıyor ya da belki başka yerlerde şansını denemek istiyor. Başarılar dileyebiliriz sadece.
Rap dünyasında da böyle çatışmalar çok meşhurdur. Hani sürekli bir, bir kavga hali vardır.
Aynen. Aynen. Aynen.
O kavga hali ne zaman biter?
Hiçbir zaman bitmez çünkü e, rap biraz kontak sporu gibidir.
Değil mi?
Aynen çok e, hani hiçbir başka müzik dalında hani iki e, sanatçı düet yaptığında aa o onu yemiş demezler.
Değil mi?
Ama rap'e geldiğinde aa onun verse'ü onunkinden çok daha iyi. Orada bir rekabetlik var yani. Onun için hiçbir zaman bitmez. Bitmesin de çünkü kültürün bir parçası ama gereksiz yerlere de gitmesine gerek yok. Olay e, üreticilikte, şarkılarda kalsın. Fazla yan yerlere gitmesine gerek yok. Sonuçta biz burada milleti eğlendirmek için geldik yani. E, savaş kurmaya gelmedik yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Bugüne kadar diss atmaktan mutlu olduğunuz biri var mıydı? En çok hangi dissten mutlu oldunuz bugüne kadar?
Ben hiçbir zaman diss atmadım.
Ne zaman atacaksınız?
Ben diss ya ben ben ben, ben diss yapmam, hit yaparım diye bir felsefem var.
<laughs> Oo.
Yok, ben o, o oralara girmiyorum yani. Ben o tarafında değilim işin. Ben daha çok e, kendi gezegenimde şarkılarımı yapıyorum ve e, fazla o tür şeylerle kendimi meşgul tutmuyorum yani.
Sakatlığınız da iyileşti galiba. Şöyle bir bakalım.
Sakatlığım iyileşti valla.
İyileşti.
Pis düştüm ama değil mi be bro?
Aa.
Balina düşer gibi sahneden düştüm bro yani.
<laughs> Abi. <laughs> Allah bir daha düşürmesin abi.
Talihsiz oldu. Talihsiz oldu valla ama düzeldi biraz. Biraz değil, bayağı düzeldi. Onun için devam ki. <laughs>
<laughs> Peki, Allah tekrarından sakınsın diyoruz. Çok çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim hepinize. Selamlar, sevgiler. Dayanamam şimdi yayında dinleyin.